Efendim Play Spor'a, Telespor'a hoş geldiniz. Aydın Cingöz ben. Celal Kolot, Beşiktaş'ın eski yöneticilerinden bizimle birlikte. Celal Kolot işte 10 yıl Beşiktaş yöneticiliği yapmış kadar etki bıraktı. Yayından önce konuşuyorduk. Dedi ki aslında ben 6 ay yaptım dedi. Hatta Okay abiyle birlikte dedik, şaşırdık. Celal Kolot hoş geldiniz. İz bırakan insanlardan bir tane oldunuz yönetici olarak. 6 aylık dönem, bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani keskin dil diyorlar, sivri dil diyorlar. En sonunda dobra diyorlar yani. Bir de herkese karşı rahatlıkla konuşabilmemin en büyük sebebi kimseye açık vermemedim. Rahat rahat konuşuyordum. Bazı sohbetler de tabii aradan cımbızla alınıp manşet oluyordu maalesef.
Doğal olarak.
Oluyor işte, ne yapalım, olsun.
Yıldırım Demirören döneminde yöneticilik yaptınız. 6 ay, 6, çok kısa bir süre aslında.
Evet.
Niye istifa etmiştiniz o zaman? Şöyle bir hatırlayalım.
Hala Beşiktaşlılar Diatta ve Higuain'in benim aldığımı hala düşünüyorlar. Halbuki benim istifa etme sebebimdi. Diatta ile Higuain geleceğini duyunca, çünkü ben o sırada kulüpten 5 kuruş harcamadan paramla Avrupa'yı karış karış gezdim. 4 tane futbolcu buldum. Hem de bonservisi yoktu. Öyle demişti bana Başkan Yıldırım Demirören. Almışken birdenbire Ertuğrul Sağlam geldi. Diatta dedi, Higuain'i alıyoruz dedi. Dalga mı geçiyorsunuz? Yo dedi. Sonra benim oğlana dedim ki ya şu Diatta ile Higuain'i PlayStation'a baksana notu kaç dedim. <laughs> Bari yani futbolda anlamıyorsun, bari oradan anlayın diye. 60'ın altı çıktı. PlayStation oynanabilir. Ben hayatımda elime almadım da o çocuk oğlandan biliyorum.
Higuain, meşhur Higuain'in kardeşi ya da abisi mi oluyor?
Kardeşi. Ha. Bilmiyorum, fark etmez. Kardeşi <laughs> sonuçta.
Tamam. Peki kardeşim.
Kardeşi.
Peki doğru.
Ama yani iyi olanı değil yani.
Hı hı.
Onları alınca da ben de Dolmabahçe'de bir antrenman düzenlediler İnönü Stadı'nda. Ben oraya gitmedim işte. İlk oradan başladı Sayın Başkan'la. Yıldırım Demirören bu arada çok iyi Beşiktaşlıdır. Onu söyleyeyim size. Hala içeride 100 milyon TL alacağı var yani. Ailece çocuklarından torunlarına kadar, rahmetli Erdoğan Demirören'e kadar komple Beşiktaşlıdır. İyiliğini yapmıştır. Taraftarın istediği oyuncuları alırsa herkesin mutlu olacağını zannetti ama olmadı tabii. Biliyorsunuz Simao'lar, Guti ile neredeyse Real Madrid'e getirmişti burayı. Del Bosque da dahil.
Doğru.
Etrafındakiler birazcık kötüydü. Onu da kötü yönlendirdi.
Mesela o dönem bugün mesela bunların olma şansı bence yok. Şöyle o dönem siz Ertuğrul Sağlam'ın gelişine karşı çıkmıştınız. Yöneticiydiniz.
Evet, Ertuğrul Sağlam'ın gelişine şöyle karşı çıktım yani.
Dediniz ki
Orada da yine yani insan kendini övmek istemez ama yani çok açık sözle Yıldırım Bey'le kendi evinde Ertuğrul Sağlam dedi, bak yeni hocanız bu dedi. Bir şey söyler misin dedi Ertuğrul Sağlam'a. Ben dedim ki Ertuğrul'a çok erken geldim dedim. Hem senin için hem Beşiktaş'ın iyi olmayacak dedim. Beni çok eleştirdiler ama yanlış anlaşıldı işte yine medyada ve ben Ertuğrul Sağlam'ı hiçbir zaman istememişim gibi. İstememişim değil. Yani ben çünkü başka alternatif vardı. Lucescu Romanya'da bekliyordu. Ben Ertuğrul Sağlam'ın Beşiktaş'a geldiğini, ki ben futbol şube sorumlusuydum yani o zaman. Gazeteden öğrendim.
Lucescu'yu getirecektiniz. Anlaşmıştınız.
Evet.
Ertuğrul Sağlam'ın Beşiktaş'ın hocası olduğunu siz gazeteden öğrendiniz.
Gazeteden öğrendim, evet. Öyle bir durumlar oldu. Ondan sonra işte transferler başladı işte. Benim baktığım Legotelli, işte Yepes, Carlton Cole, Makelele gibi oyunculara bakarken Diatta Higuain geldi zaten. Bir de benim üstüme kaldı maalesef. Ondan sonra Sinan Engin geldi ya, Kenan Öner hala yöneticiydi. Hatta Sinan Engin'le Kenan Öner gitmişler futbolcuları almaya. Seyretmişler. Eyvah demiş, bunlara mı aldık? Vazgeçebilir miyiz acaba demişler yani. <laughs> <laughs> Öyle bir transfer vardı yani. Niye onlar yapıldı hala anlamış değilim, yemin ediyorum size.
Öyle.
Yani bu kadar kötü futbolcuları niye aldılar? Niye benim dediklerimi, yani benimkilerin de bonservisi yoktu. Niye alınmadı? Orayı bilmiyorum.
Sormadınız mı?
Sordum ama o başkanı suçluyor Ertuğrul Sağlam. Başkan da Ertuğrul Sağlam'ı suçluyor. Orada Ertuğrul Soğancıoğlu vardı. O diyor ki o seni böyle arkadan yemek istiyorlar filan, bir sürü şeyler.
Abi bir sürü şey aslında.
Yani aynen, ondan sonra da zaten benim de dilimin ayarı yok.
Çelişkiler.
Galatasaray maçından evvel Ertuğrul Sağlam'ı eleştirmiştim. Başkan dedi ki kardeşim dedi istifa eder misin dedi. Tabii başkanım dedim.
Ha öyle mi oldu?
Tabii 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 başkanım dedim.
Ha konu. Yoksa devam edecektiniz.
Böyle bir maceralarımız geçti. Ondan sonra dedim ben tamam artık. Çünkü hiçbir dediğin olmuyor yani. İstediğin kadar futbol şube sorumlusu ol. Allah'tan da Tello ile Cisse'yi de ben getirdim yani. Onları tamam şey yapıyorum yani. Ertuğrul Sağlam Rüştü Reçber'i istedi. Okey dedik. Rooney'i sattık. Ollegen'le işte o zaman Paris Saint-Germain kötü durumdaydı yani şu andaki gibi değil.
Hı hı. Değil, evet hatırlıyorum şimdi.
Adam diyor ki yani bunu da isterseniz alın, bunu da satayım diye yani kurtulmak istiyor futbolculardan. Maalesef sadece Cisse'yi aldık oradan. Bir de Tello'yu Portekiz'den aldık, Sporting Lisbon'dan.
Evet, oynadı o uzun yıllarda 3-5 yıl kaldı değil mi Tello?
Getirdiğim iki oyuncu, yani ben getirdim demeyeyim de işte Beşiktaş'ın aldığı o iki oyuncu benim sebep olduğum. Bir tanesi asist kralı, bir tanesi de en fazla Türkiye'de top kapan orta saha adamı.
Ama tekrar söyleyelim yani siz o dönem Beşiktaş'ta Diatta'yı siz aldırmadınız. Hatta karıştırdınız.
Evet, yani Diatta ve Higuain.
Peki, iyi günler.
Higuain'i de aldırmadım, kabul etmiyorum yani.
Anladım peki.
İkisini de.
Sonrasında başka bir süreç başladı Beşiktaş'ta. Yönetimler değişti. Fikret Orman geldi.
Evet.
Hatta ben hatırlıyorum o dönem size bir söyleşi yapmıştım Radyo Spor'da.
Evet.
Ardından da sizin ihraç edilmenize varan bir durum oldu o söyleşi.
Evet. Evet.
Tam olarak o gün ne dediğinizi hatırlamıyorum ama Fikret Orman dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fikret Orman benim aşağı yukarı 35 senelik falan arkadaşımdır. Ama ben Fikret Orman'ı kelimesinde sildim. Çünkü benim için söz çok önemlidir. Gördüğünüz gibi saat kaç dediyseniz o saatte gelirim. Fikret Orman bana söz verdi. Dedi ki Yıldırım Demirel'le mi gideceksin seçime? Fikret Orman'la Yıldırım Demirel çekişiyordu. Ben dedim ki sana söz verdim. O yüzden dolayı ben seninle beraberim dedim. En fazla senden memnunum dedi. Çünkü gelip dedi hiç burada millet gibi dedi seçim ofisinde beni rahatsız etmiyorsun dedi. Okey dedik ama son 2 gün beni istemiyorlar. Beni çıkartmazsam seçimi kaybedeceğim dedi. Şu anda dedi 5000 oy fark attım dedi Yıldırım'a dedi seçimden evvel. Beni almadı. Yıkıldım yani çünkü bir arkadaşımın bana söz verip tutmaması.
Hı.
Yoksa Beşiktaş'ta yönetici yine oldum zaten. Ben gittim yine oyumu Fikret Orman'a attım. Yani sen söz vermedin ama al dedim. Gör adamlık nasıl olur, delikanlılık. Ama seçimi kaybetti.
Evet, ondan sonra da Fikret Orman geldi.
Fikret Orman geldi. Fikret Orman'ı şöyle şey yapalım.
Stat, 2 yıllık şampiyonluk.
Feda yaptı. Güzel. Onlar güzeldi. Kaybedecek hiçbir şey yoktu hakikaten Fikret Orman'da kendisinde. 5 yaşında. Güzel başladı Feda'yla, Samet Hoca'yla. Ondan sonra işte maalesef o iki şampiyonluk birazcık ters yönde etkiledi Beşiktaş'ı. Futbolcuların hepsini bir de paraya sattı. Oraya kadar her şey doğru ama bu stat yapımı herkes devlete yaptırırken biz cebimizden verdik.
Doğru, doğru.
Oradan bir 150 milyon dolara yakın para boş boşuna verildi bence.
Hı hı.
Oradan borca girildi. Bir de takım hepsi gidince zaten takım başladı çöküşe. 100 milyon Şampiyonlar Ligi'nden para geldi biliyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde de başarılıydık.
2 yıl üst üste gruptan çıkmayı başardı ve çok da iyi gitti.
Evet. 100 milyon euro para geldi.
Evet.
100 milyon euro da futbol satışından geldi.
Yani bir Şampiyonlar Ligi'nden geldi, bir de futbol yani 200 milyon euro.
Yani şu işte paralar nerede Fikret Orman, taraftar bunu söylüyor.
O evet.
Haksızlık olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır.
Doğru mu yani bu? Yani sorulması doğru mu?
Evet, bence doğru. Çünkü borç arttı. 200 milyona indireceğim dedi borcu.
Son divan toplantısında da başkan dedi ki ben çok affedersiniz, ben Gavuristan'dan gelmedim dedi ya, buraya hizmet etmek için geldim. Ben sizin içinizden geldim, siz yaptınız dedi. Ben dedi Beşiktaş için ne gerekiyorsa onu yaptım dedi.
Vallahi keşke kendi şirketini böyle yönetseydi mesela. Ben de öyle sorarım ona yani. Kendi şirketini böyle yönetseydi acaba o şirket ayakta kalır mıydı?
Şey mi diyorsun sen? Batırdın mı Beşiktaş'ı tekrar?
Beşiktaş zaten o borç bence hayat boyu ödenmeyecek yani. Fikret Orman işte o kaldıramadı ya. Hazmedemedi bu iki şampiyonluğu. Bir de stadı yapacağım işte hayat boyu tarihten silinmem dedi. Ama hayat öyle bir şey ki işte kendi taraftarın sana paralar nerede Fikret Orman diye bağırarak gönderdi. Divan kuruluna geldi. Bir konuşma yaptı, çekti gitti. Divan kurulunun başkanının Tevfik Yaman'ın hatası var. Niye ilk sırayı ona veriyorsunuz ki kardeşim? Yani niye ilk sırayı ona veriyorsunuz yani? Bir dinlesin. Milletin bir eleştirisini dinlesin. Onlara güzel cevap versin.
Orada zaten çok sert eleştiriler oldu.
Nereye kaçıyorsun yani? Sen mesela benim buraya...
Kaçtı mı? Bugün kaçtı mı Fikret Orman?
Evet kaçtı.
Niye kaçsın?
Bayağı kaçtı.
Niye kaçtı?
Cevap veremeyecek bir sürü soru var. Orada dinleyecek kim var ki dedi ya. Böyle bir ağır bir hakaret olur mu? Ya Fikret Orman yani nereden tutsan elinde kalır. Bu kadar.
Sergen Yalçın için ne düşünüyorsunuz?
Sergen Yalçın Ahmet Nur Çebi ile de görüştüm. Ne diyorsun, alayım mı diye. Çünkü Sergen Yalçın'a millet güvenmiyordu. Çünkü hiçbir yerde uzun süre çalışmamış. Bir de 5 yaşın başında çok hala millet görmüyordu. Hala Anadolu takımlarının falan bir etkim olmuşsa Ahmet Başkan'a. Dedim al bak bir kere ilk getiren sen olursun dedim. Bu laf benim lafımdır. Yani ilk Sergen Yalçın'ı, efsaneyi getiren sen olursun bir kere. Oradan koy bir kenara yani artı. Ondan sonra dedim nasıl bu adam denenecek Sergen Yalçın. Nasıl 5 yaşın başına gelecek ve denenecek. Tamam ilk deneyen yine sen ol. Nitekim yani söylediklerimizde haklı çıktığımızı gösterdik geçen sene iki kupayla.
Muazzam bir başarı var geçen yıl.
Evet. Ama işte Sergen Yalçın'ın o aması var ikinci sene. Geçen
Sizde bilgiler vardır Celal Kolot. Ben sizin bilgilerinize güvenirim.
ya araları çok iyi değil. Bak onun baştan söyleyeyim. Maalesef çok iyi değil. Yani birbirlerine nedense, çünkü niye iyi değil? Ya adamcağız Sergen yani 6 aydır sözleşme bekliyor. 2 kupa almış hala 2 ay beklettin. Bunlar yanlış şeyler. Ya beğenmiyorsan söyle, o da Sergen'e gider zaten, fark etmez.
Yani aslında istemiyor muydu devam etmek Ahmet Nur Çebi Sergen Yalçın'la? Bir anlamda Sergen Yalçın'ın kendini bırakmasını mı istiyordu?
Ya Sergen Yalçın Beşiktaş'ın bazı yöneticileri tarafından sevilmiyor. Bu kadar basit.
Bazı yöneticiler sevmiyordu Beşiktaş'ı Sergen Yalçın'ı.
Evet. Sevmiyor değil, hala sevmiyor. Yönetim aynı. Sevmediği yöneticiler var.
Nedir yani? Sevgisizliğin nedeni ne? Sevmek zorunda değil bu arada kimse kimseyi de.
Ya bu şimdi bunların çoğu diyelim, yani çoğu değilim zaten, belki 3-4 kişi sevmiyor yani. Öyle de hepsi dediysem belki 15 kişi, kaç kişi yönetim kurulu oldu artık bilmiyorum. Yani 3-4 tanesi kesin sevmiyor. Başkanın da etrafında hem kulüpte hem de Ümraniye'de çok affedersiniz yancılar var. Yani bazen Sergen başkana bir şey söylemek istiyor, bir şey konuşmak istiyor veya başkan Sergen'e bir şey söylemek istiyor. Aradaki kişiler biliyorsun kulaktan kulağa bile oynasan 7. kişi konuyu yanlış aktarır yani.
Niye? Telefon yok mu?
Telefonla olur mu? Zaten ikisi Ümraniye'de. Nasıl telefon olacak yani? Ama
Yani şey anlamadım yani. İkisi Ümraniye'de, ikisi konuşamıyor. Aracılar vasıtasıyla mı konuşuyorlar?
işte aracılar çünkü şey giriyor araya. O da diyor, öyle yapsın o zaman diyor. O da diyor o öyle olsun diyor. Yani sen bana Birisi için bir şey söylersin. Ya söyle bilmem neye. Böyle belki o gidiyor, o kelime çıkıyor aradan.
Hı.
Yani normalde affedersin lan diyordur belki. O da gidip onu başka bir şey anlatıyordur.
Öyle anladım. Anladım.
Yani çünkü konuşurken başka, karşı karşıya başkadır biliyorsun işlemler. Ben bu arada şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın öyle bıktı ki ikinci yıl sözleşmelerinden çalışmayacaktı bir ara.
35 gün sürdü. 35 gün. İşte o Rıdvan Dilmen'in attığı tweetler falan vardı ya artık şey diye, hani hocayı aradım çok üzgündü.
Ha.
Beşiktaş dönemi bitti diye bir şey oldu.
Ve Sergen Yalçın çalışmamak için, çünkü ilk pazarlıklar çok düşük bir rakamla başladı yani.
Hı.
Komik yani. Ben seninle çalışmak istemiyorum gibi rakamlardı yani bunlar. 10 kağıtta falan başladı. Ondan sonra Sergen Yalçın da herhalde şekerinden dolayı sinirlendi. O zaman da ben dedi 35 istiyorum dedi. Olur mu falan deyince tamam dedi, tatil yapalım başkanım dedi. Ondan sonra konuşalım dedi. Sonra araya soğukluk girdi işte bu aradaki laf taşıyanlar filanla beraber bütün basın medya derken herkes Sergen Yalçın bugün Beşiktaş taraftarı Sergen Yalçın'ın arkasında olmasaydı Sergen Yalçın şu ana kadar çoktan gitmişti yani.
Hı.
Yani bu parayı Sergen Yalçın iş olmasın diye istedi. Yoksa bu kadar para yani onunla ya o 20 kağıt 22 kağıta razıydı işte.
Anladım. Anladım. Bugün sizce ne oluyor? Sergen Yalçın kalır mı?
Başarısızlık işte ilk başta şeyden başladı. Başkanla hocanın anlaşmazlığı bütün her yere düştü. Sonradan ne kadar da toparlamaya kalksalar da işte o arada bir soğukluk kalıyor yani. Buradan başladı, transfer bir kere geç yapılmaya başlandı.
Hoca dedi ki ben bu sorumluluğu almıyorum dedi Alanya maçından sonra.
Futbolculara çünkü evet kızdı.
Haklı mı?
Çünkü mücadele etmiyor hakikaten. Ben Beşiktaş'ın uzun yıllar sonra ilk defa maçına gittim. Beşiktaş Çaykur Rize sezonun ilk maçıydı. Herkes Beşiktaş'a yine başladı methetmeye. Ben dedim hiç yok, Rizespor çok kötü takım dedim.
Kalıcı olur mu Sergen Yalçın? Ne öngörüyorsunuz bu tabloda?
Ya kalıcı olsun işte, ben de onu istiyorum yani.
Nasıl devam etsin istiyorsunuz?
Ben Sergen'i çok severim.
Hı.
Başkan da çok samimi arkadaşımdır. O da çok sevdiğim bir dostumdur. Kalıcı olsun ama yani biliyorsun o Sergen'in eski, yani adam kendine önem vermeyen bir adamdır yani Sergen. Yani mühim değil. O anda bırakırsam bırakır gider yani. Hiç fark etmez onun için. Yani para falan mühim değil yani. Sözleşmeden evvel zaten ben çalışmayacağım dedi. Bayağı da ciddiydi yani. Öyle yalandan çalışmayacağım falan değil. Bayağı ciddiydi. Çalışmayacaktı hakikaten o sene. Hiçbir takım çalıştırmayacaktı yani. O derece.
Öyle mi?
Evet evet. O derece.
Ben Fenerbahçe gider diye düşünmüştüm. Mümkün diye düşünmüştüm.
Yok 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 yok.
Yani neden olmasın diye düşünmüştüm bu arada. Yani onu söyleyeyim.
Evet yok yok Sergen öyle bir karar verince yani zor döndürürsün yani. Sonra işte Beşiktaşlı olduğu için. Sergen ne olacak bugün bıraksın Beşiktaş'ı istedi.
Çalışır.
Yani.
Hele de geçen yıl yani şampiyon olduktan sonra her kapı, ki ben şöyle düşünüyorum Celal Kolot, bir gün Sergen Yalçın tıpkı futbolculuğu gibi dört büyüklerin tamamını ben çalıştıracağını düşünüyorum.
Çok da rahat olur yani.
Son olarak bir Aziz Yıldırım'ı sormak istiyorum Celal Kolot size.
Evet.
Aziz Yıldırım iz bırakan bir adam. Yaptıkları var, yapamadıkları var.
Hı-hı.
Ama Türk futbolunda fark yaratan, geçenlerde de Play Spor YouTube kanalında böyle bir içerik hazırladım. Fark yaratan bir adam. Biliyorsunuz 96 yılına dayanıyor. En son doğum gününde <clears throat> siz de oradaydınız.
Evet. Evet. Evet.
Hatta ben yayından önce size sordum işte bu ya bu el öptü bilmem ne oldu falan filan. Ne düşünüyorsunuz Aziz Yıldırım'la ilgili? Aziz Yıldırım'la dostunuz nasıl bir Aziz Yıldırım Nasıl anlatırsınız bize? Yakın dostundan Aziz Yıldırım dinleyelim isterim.
Aziz Yıldırım derler ya hep klasik, anlatılmaz yaşanır diye. Aziz Yıldırım'la yaşamak lazım. Bana kötü günleri düştüğüm zaman da her zaman yardımcı olmuştur. Ama maddi olarak değil. Manevi onun yardımı yeter zaten. Yanımda olması yeter. Bazıları da eleştiriyor Aziz Yıldırım'ın niye gittin elini öptün diye. Ben Aziz Yıldırım'ın doğum gününe gittim. Bize öğretilen, babamdan öğrendiğim büyüklerin eli öpülür. Öpülmez diye bir şey yok. Ben orada Galatasaray, Fenerli benim için fark etmez. Hele Aziz Yıldırım'sa. Aziz Yıldırım çok büyük bir lider. Çok büyük ihanet yedi Fenerbahçe'de. O ihaneti affetmiyor.
Yani kongre sonucu mu ihanet olarak değerlendiriyor?
Evet, evet, çünkü ona söz verenler, çünkü dediğim gibi biraz evvel bahsettiğim gibi söz çok önemli bir şey.
Öyle mi? Hı.
Bilseydi çünkü anketlerde filan başa baş gidiyordu. 20 binin geçince belki Ali Koç kazanacaktı. Kendisi dedi bana 3 gün evvel. Yani yaptıran anket şirketi de çok büyük anket şirketlerinden bir tanesi. Ama <laughs> işte millet sözünde durmadığı için adeta kaçtılar kapının önünde beklerken, oy atarken. Öbür taraftan dolanıp gittiler Ali Koç'a oy attılar. Şu anda kendi işine bakıyor. Çok memnun. Fenerbahçe'ye dönmeyi de hiç istemiyor.
Ama başkan belirler mi bundan sonra?
Ali Koç bırakmaz ki.
Bırakırsa ya. Niye bırakmaz diye düşünüyorsunuz?
Bırakmaz çünkü yani o oyuncu oldu o orası.
Aziz Yıldırım böyle düşünüyor. Bırakmaz diye düşünüyor.
Oynuyor işte. Geçen de haftada taktik verdi işte. Takıma taktiği kim verdi? Televizyonda açıkladı. O taktikte de <laughs> Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi. Ondan sonra yani Vitor Pereira'nın bugün kim dinler Allah aşkına ya? Zaten tazminat almış hoca senden. Onu getiriyorsun yani sırf Aziz Yıldırım'ı gıcık diye. Kulüpte ne kadar Aziz Yıldırım'a işe aldı ha. Belki görse tanımayacak kişileri hepsini çıkarttı etti.
Sonuçta yani Aziz Yıldırım başkan olmayı düşünmüyor. Siz çok yakın olduğunuz için ben bunu soruyorum size.
Şu anda düşünmüyor, hayır.
Hiç mi düşünmüyor, şu an olmayı mı düşünmüyor?
Vallahi ileride ne olur bilemezsin ki yani ama Aziz abi de bugün 68'i doldurdu.
Anladım.
Ondan sonra hem iş hem Fenerbahçe'ye uğraşmak. Ben Fenerbahçe'nin stadına Aziz abiye gittiğim zaman komple tahtalar vardı. Hepsi işte şu bankaya bugün bu ödeme, bu bankaya bugün ödeme. Yani onlarla uğraşıyordu yani, gidip orada keyif yapmadı yani.
Çok sinirli bir adam Aziz Yıldırım.
Yalan söylersen, sözünde durmazsan sinirli. Yani millet kapısını vurup içeri girmeye bile korkuyordu. Ben hariç.
Öyle mi?
<laughs> Beni çok sever.
Sizin de kaç yıldan beri arkadaşınız var?
96 dedim ya.
96 affedersiniz.
Ha.
Evet, onu geçtim ben.
Sabahtan beri ne konuşuyorsunuz burada? <laughs>
Doğru söylüyorsun. Demek ki haklıymış Ali Koç yani onu söylerken.
Evet.
İnsan bazen kaçırabiliyor.
Şaka yapıyorum ya.
Geçenlerde onu bir anlatmanızı rica edeceğim son olarak.
Ne?
Aziz Yıldırım'a Federasyon Başkanlığı teklif edildi ve bu teklifi yapan ne dedi Aziz Yıldırım?
Ankara. Ben Fenerbahçeliyim, ben yapamam dedi.
Yıldırım Demirören ayrıldıktan sonra seçim oldu.
Adil yapamam dedi.
O seçimde teklif edildi değil mi? Yani Nihat Özdemir'in yerine isteseydi bugün Aziz Yıldırım başkan olabilirdi.
Evet, evet.
Federasyon başkanı.
%100. %100 bak, 99 değil. Ama istemedi, ben adil olamam, ben Fenerbahçeliyim dedi. Kabul etmedi federasyon başkanlığı. Belki de kabul etmedi.
Olmalı mı?
O, yani orada mesela Aziz Yıldırım'ın tek yapamayacağı şey federasyon başkanıdır bence.
Neden?
Ya federasyon başkanı da herkese eyvallah diyeceksin ya. Öyle bir adam değil. Öyle bir adam değil yani.
Özellikle kurla ilgili yeni yayın ihalesi o dönem olmuştu.
Yani ha mesela çok güzel.
O dönemki çıkışı çok etkiliydi bence.
Yani çok güzel noktaya yani bu buraya inmezdi yani kur. Ne ya, kaç liraya anlaşıyorsun? Nereye indi ya paralar?
O gün söylemişti. Niye dedi bu parayı anlaştınız ki? Kuru açık bırakın 300 milyon dolar da kalsın demişti Aziz Yıldırım.
Yani işte.
Trabzon şampiyon olsun mu sana? Siz Trabzonlusunuz aynı zamanda.
Evet doğru, bravo.
Beşiktaş olmuyorsa tabii ki Trabzon olsun.
Trabzonspor. Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Celal Kolot'la birlikteydik. Biraz geçmişi konuştuk. Anıları tazeledik diyelim. Anılarını geç.
Geçmişte kaldık zaten. <laughs>
<laughs> Ama bugün de konuştuk çünkü bugünkü geçmişteki olaylar bugüne dair de fikirler veriyor. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Play Spor'a konuk olduğunuz için.
Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Efendim Telespor'da Celal Kolot'la birlikteydik. Keyifli bir söyleşi oldu. Tekrar görüşeceğiz söyleşilerimizde. Hoşça kalın.